Kırmızıda bu Red and Blue oynayacağız.
Ne yapsaydık yani? Kızcağız gitmiş o kadar Brezilya hoparlöründen şarkı söylemiş.
Lan <laughs> son anda kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ne yapak? Ölsün mü yani bu kız şimdi pişmanlığından?
Biraz oynamış da olabilirim.
He, ölsün mü diyorsun yani?
Ama bu benim sonum değil.
Allah Allah. Kızıl diyor bir de. Herkes de bir tuhaf bu kasabada ya.
Bakın. La! Onu yapacakken düştüm. Bakın en yakışıklı falan. Dur lan.
Öldürürüm lan seni. Sen dalga mı geçiyorsun lan benimle? Kolay mı öyle Kolay mı lan o konmak?
Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Beni nereye koydunuz?
Bana bırak Veysel, Biz o uçak için yıllarca çalıştık lan.
Lan beni nereye attınız?
Ömrümüzü verdik, ömrümüzü yedirir miyim lan sana? Ha, yedirir miyim? Yeter be.
Lan beni nereye attınız?
Yanlış adam ağırlıyorsun. Uçağını kim çaldıysa git ona ağırla.
He, interneti kapattım.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Çocuk mu var senin karşında?
Doğru.
Sırf Dilek burada kaldı diye bunları yaptığını bilmiyor muyum lan ben senin?
Kapat lan.
Yürü git lan buradan. Yürü git lan.
Arjantin maçını zaten 56.
Görüyorsun değil mi?
dakikada lan.
Kimlerin eli değiştiğini görüyorsun.
Affedersin arkadaşlar.
Hala konuşuyor musun lan? Sen hala konuşuyor musun oğlum?
Ya ısınamadım.
O patenti, o uçağı sana aldırmayacağım.
Sulu suya hep sondakini bu sanıyor.
O uçak buranın uçağı.
Ne?
O uçak Bozkır'ın uçağı. Birini arıyorsun ama asıl suçlu sensin.
Bu sıkıldı.
Uçağına sahip çıksan bunlar olmazdı. Alamayacaksın o uçağı, anladın mı? Veysel bir dur Allah aşkına Veysel. Oğlum alamayacaksın o uçağı.
Yeter! Bir sakin olun. Yeter! Bir durun ya. Taner, ne olur sakin ol lütfen.
Sana ne kadar manitalar
Ne olur sakin ol. Düşün bulacağız, söz.
Hayallerimi çaldılar Dilek.
papalar aslında
Hayallerimizi çaldılar. Hayallerimi çaldılar. Herkesin hayalini çaldılar.
Geri alacağız, söz. Sakin ol.
Kızlar burada olmasa ben sana ne yapacağım biliyorum.
tuk tuk meybuz aslında meybuz gam gam la <laughs> düşecek kokusu tuk
Yürü git lan. Yürü git lan. Dilek. Gör bunları gör. Kimin elini sattığını gör. Sonunda seni geberteceğim. Bırak lan ben.
Sakin ol.
tuk tuk tuk.
Benim Ne olur sakin ol.
Bakın burada geliyor geliyor.
Lütfen.
Allahümme salli Muhammed'e.
Sakin ol.
Burada atlayacağım.
Bu ağ ne kadar ediyor karşılıyor mu bari?
Bakın böyle. Kanka mazlum lan beni be.
Yani kaporta dükkanının içindekiler, bir de işte ihaleden gelecek para var.
Sıcak su ihalesi. Ya da buna da el koymuş.
Ya çok eğlenceli. Ne diyor?
Ya tamam işte.
43 binim olmuş. Hiç kimse yorum yazmamış tabi.
Alsınlar ağlı. Ağıl hemen öyle yani yarın gidecek hali yok. Birkaç hafta çıkıyor evlerinde.
Lan bu kırmızı için.
Nasıl yani? Şimdi al tamamen
He affedersin. Kırmızı buradan zıplayacak.
Yani onca hatıra, onca
Lan! Kapatsa devam et.
Bütün suç benim.
Bir dakika, mobil benim açık. Heh, kapalıymış ya.
Yani ben onları almayacak belanın peşine sürükledim.
Çok korktum. Mobil beri de bir internet sonuçta.
Aileyi de size sürüklemiş oldum.
Değil mi yoksa söyleyin. Size ben de değil miyiz?
Ya ne bileyim ya.
Oha! Gizli bir yer buldum.
Olacak sandım. Bir inandım.
Gizli bir yer buldum.
Olacaktı da yani çok yaklaşmıştık.
Sizlerle tanışayım.
Anladım.
Benim adım Yade.
Ya.
Ben dediğin gibi.
Özledim hep Motine.
Savaşın cezasını hepimiz çekiyoruz.
Motine, Motine, hayal kuralım.
Haliyle
La burayı görmedik ya.
Bu çocuklar şehitlerinden batırmadılar bu işi.
O yüzden oraya suyu getireceğiz. <laughs>
Sonuçta hepimizin başına bir bela geldi, çattı.
Sebep neden? Kaplumbağa deden. Ne bunu?
Biz bir şekilde üstesinden geldik.
Kasası.
Ama onlar gelemedi. Çünkü tek başlarına kaldılar.
Baba saldıracağım. Arkadaşlar Rainbow Prensim.
O ağılı ben verdim onlara.
Dur lan. He anladım o biraz.
Verdiğim günü dün gibi hatırlarım. O gün içimden geçen neyse bugün de içimden geçen o.
Mavi bir basacağım. Tamam. Bakın buraya koyacağız. Ve böylece geçeceğiz. Sonic. Baba saldıracağım, saldıracağım.
Dert onların inanmışlığında değil, sizlerin inanmamışlığınızda, onlara yeteri kadar güvenmeyişinizde, arkalarında duramayışınızda.
Almamış mıyız lan biz?
O ağıl giderse bu çocukların hayalleri de gider, umutları da gider.
He, buradayım.
Ortada umut mu kaldı, hayal mi kaldı baba?
Almayı unutmuşum.
Ya koskoca adamlar hepsi de.
Bize bunu verdi.
Hepsinin çoluk çoluğu var.
Ya skin almamı istiyor musunuz?
Ya bu kasaba yerinde, bozkırın ortasında ne yapabilirler?
Coin'li derden bak premium.
Bizim kaderimiz ne uzarız ne kısalırız baba.
Biz alamayız. Dedi.
Neden olmasın Muammer Hanım?
Sadece Rainbow.
Bugüne kadar zaten hep böyle büyütülmedik mi? Sen yapamazsın, sen beceremezsin. Böyle böyle yetiştik biz, niye olmasın?
Bakın ne çıkacak? Tinky Pinky. İkinci defa.
Eğer Sefer'in de izni olursa tarladan gelen tüm parayı vermeye razı.
Güzel bir skin çıkarsa. Ya çıkmadı ya şunun gibi.
Belki hepsini çözmez ama en azından alır ha?
Tamam.
Ya yok abi olur mu öyle şey Allah aşkına ya, tarladan gelen çocuklar.
Biz bunu hiç hep kullanırım ben onu zaten.
Ben olmaz, olmaz benim.
Ses değiştireyim mi?
Taner'im elimiz çocuk. Gene çalışır, gene kazanırız kardeş. Kimseye muhtaç
Ve bunu sarıyı bulacaklardı.
Benim için ayırdığım bir para var.
Bunun için bu sarıyı bul.
Arabayı İki araba yerden.
Da kanka.
Olmadı arabayı alırım.
Çok lan ne?
Olmaz abi, Herif acele etmeyin diyor zaten.
Reklam çıkıyor bir yerlerde.
Hani senin yanında ya. Ya bir şekilde yerine koyarsın.
Lan nasıl reklam çıkıyor şimdi? Kardeşim.
Ramazan, benim arabayla gideriz.
Lan biz hiç seçmedik mi?
Zaten senin araban var, ikimize de yeter.
Kanka. Baba saldıracağım. Bir de bir ya. He. Seçmeyi unutmuşuz tamam ya. Bu olmasaydı zaten ben oyunu oynamazdım.
Bak hele.
Bakın bakın. Bakın.
Zaten yarın zenginiz.
Biz sonuna kadar.
Hanım Baba ben de tarladan gelen parayı veriyorum.
Ve paparazzi. Bakın buradan geçiş yapıyoruz. Mavinin ittirmesi lazım. Bakalım burası. Oldu
Baba, ben de tarladan gelen parayı veriyorum.
Tamam geldim kapına ya. Sen değil. Beni ha bu halala koya.
Bakalım.
Benim de kıyıda biraz birikmişim var.
Gelsene benimle anladık. He, anladım.
Bu gelen paralar derdinize çare oluyor mu?
Arkadaşlar burada fazla amacımız fazla ileri gitmek değil. Abone kazanmak.
Yarın gider de icraatları aldırtırsınız.
Kaç aboneyiz daha adamlarda topluluk var, şey var, 11 abonedekilerde bizde yok. Bakın bunu yapacak. La!
Oğlum biz bütün ömrümüzü borçlu olarak harcıyoruz.
Ya oğlum ya. Kaf ya değmesin.
Yarın abim gidince hepsini teker teker ödeyeceğiz.
Behre behre baba saldıracağım, saldıracağım. Babişko. Bakın burada da açıyorum onun için. O da geliyor. Mavinin de bunu. Bunu da mavi çekmiş. Kardeşim. Ben suyla geçeceğim burayı, tamam. Şu mavi bunu itecek. Derken mavi bunu itecek, tamam. Kafa 1 milyon oldu, anladım olayı. Bak bundan mutası itti, tamam mı? Ben de mutası zıplatacağım kırmızıyı. Kafalar 1 milyonu. Şu zaten geçecek buradan ama burada zıplaması gerekiyor. Çünkü yeşil. Şimdi olmamaz. Ya ben ne istedim onları? Arkadaşlar beslemeye geldiğimizde görüşürüz.
Çocuğu korkup kaçacak şimdi yapmayın.
Bir şey göstereyim, oyunun bugünü buldum.
Sefer abi.
Nasıl?
Ha buyur kardeş.
Oyunun bugünü buldum lan.
Sen benim sadıç mı olsan? Sana kurban olurum olurum tabii ya, bırakmam kimseye vallahi.
Bizi bu.
Ne iyi ettiniz de geldiniz, kırmadınız beni.
He?
İnsan yaş belli bir yere gelince güzel hatıraların kıymetini daha çok anlıyor.
He, anladım. Bakın mavideki hareket ederse ne olur?
Güzel hatıralar biriktirelim. Onlar biriktirdiğimiz her şeyden çok daha kıymetli.
Dream yapacağız. Dream.
Dede zaten senin sayende hepimizin çok güzel hatıraları var. Sayende harika bir çocukluk geçirdik ya.
Sonic!
Hatta bunun gerzekliği bile ondan, ben sana söyleyeyim. Ne alakası var? Benim gerzekliğim doğuştan. Ama ben kime çıktım bilmiyorum. <laughs> Benim kesin var atalardan birine çıktım ben. Kesin benim gibi biri vardır bak. Kesin ha. Ha? Benim bu arayı kapatmam için bayağı bir zaman geçecek anlaşılan. Ya kapatırsın kapatırsın.
Çok debe debe çok zordu.
Gelirim, merak etme. Zaten dedem yumuşacık olur, benimki de aynı öyle. Benim çocukları bile büyütür.
Ramazan? Hayırdır çocuğum falan ha? Yok ya yok. Öyle bir şey yani. Ramazan niye boş boş konuşuyor?
Of ya.
Ne işi yok konuşacak.
Arkadaşlar video bu kadar. Görüşürüz. Like atın, abone olun.
<laughs>